Seninle yaşadığımız bazı buradaki olaylar kayıt altındaki olan olaylar. Hani kendini izlediğin zaman da anlayacaksın. Sen hani birilerine öğüt veriyorsun ya hani veya bir şeyler yapıyorsun sanki yapmamış gibi bakışların var ya, insanın bazen sözlerine gerek yok, hareketler çok şey anlatır derler, biliyorsun değil mi?
Sana nasıl bakıyorum?
Senin hem bakışların hem hareketlerin, ama dinle ya.
Nasıl bakıyorum? Hayır, soruyorum.
Dinleme şeyde burada böyle anlatıyorsun ya.
Tamam neyse devam devam. Evet.
Ben sabahtan beri susuyorum arkadaşlar. 2 dakika dinleyin.
Tamam devam et.
Bir dakika falan.
Böyle hareketlerinle çok şey anlatıyorsun, konuşmalarınla çok şey anlatıyorsun, bakışlarınla yapıyorsun zaten bunu.
Puanları alalım.
Sen zaten düz dursan bile kaşın gözünden dolayı insanları rahatsız ediyorsun. Bu hoş bir şey değil.
Buse puan.
Ve öğüt verirken ilk önce insanların hakkında konuşmamayı öğreneceksin. Ondan sonra diyeceksin insanlar hakkında konuşmayın diye. Hem de özellikle zeytin dalı uzatan senken.
İnsanlar su
Kardelen'in yani gerçekten bazı şeyleri hiç uymamasına rağmen ben
bilerek yapıyor galiba.
Sibel'cim.
çabasına rağmen 4 verdim.
Ne alaka?
Pardon, özür dilerim.
Yani bu kombin hiçbir şekilde 3'ü hak etmiyordu.
Bana mı diyor?
Evet sana söylüyor.
Dur ben cevap vereyim, sen de ver.
Kardelen'e söylüyor.
Kardelen'e söyledim. Buse için de yani Buse senin çantan da hiç uymuyordu. En azından benim kombinimin bir bütünlüğü var.
Elbiseni sana uygun bulmadım. Bir de Paris'te tiyatroya gittiğin için konseptine uygun bulmadım. Çantanı beğenmediğim için puan verdim.
Paris'te tiyatroya nasıl gidilir peki Buse?
Ben böyle gitmem. Kendime göre yorumladım. Güzel bir kombin yaptın.
Bana göre yorumlayacaksın ama benim tarzım farklı.
Zaten güzel puan veriyorum sana. Sen burada benim çantama 4 verdin, 3 vermedin diye ben ona göre yorum yapamam.
Ama çantanla kombininin uyumsuzluğuna verdim.
Ben de sana 5 verdim dün, sen de bana 4 verdin. O zaman bunları hesaplayalım. Ama
Peki başka sorun yoksa puan ortalamanı alacağım. 3.7 ile seni jürinin karşısına uğurluyorum.
Üstündeki hırka mı, bolero mu?
Bolero ama şey elbiseye ait bir parça.
Yani ayrılmıyor beraber.
Ha ayrılıyor aslında.
Bir çıkarabilir miyiz? O kadar güzel olacak ki. Çıkart anneciğim, çıkart. Oh be.
Teşekkür ederim.
O omuzların, o spor.
Biraz kokoşum.
Kokoşluktan ziyade o aslında çok sana göre yaşlı bir şey. Yani sen dün tütü giyerken bugün o tüylü şeyi nasıl <laughs> giyiyorsun?
Ama o benim doğum günümdü. Şimdi aynı şey değil.
Anneciğim aynı şey. Hep onu anlatmaya çalışıyorum. Aslında yani her gün de yani izleyenler de sıkılıyor. Bu devamlılıktan bahsediyorum. Şimdi sen bir kadınsın, genç bir kadınsın. Şimdi bu kadın çocuksu bir kadın hep her zaman. O içindeki çocuğu yaşatmaya çalışıyor, onu neşelendiriyor, onun istediği gibi yaşıyor. Yürüme tarzın, konuşman bile çocuksu ve çok yakışıyor sana. Şimdi bu kadar çocuksuyken, şimdi ben 45 yaşındayım. Yani o gerçekten yaşı olan bir parça o. Fakat elbise şu anda mükemmel.
Yani yakası, belindeki kemeri, çizmeyle beraber çantanın hiç alakası yok. Yanlışlıkla almışsın evden gibi düşünüyorum.
Rengi uyuyor diye.
Rengi hiç uymuyor.
Rengi mi uyuyor?
Hayır, bir şeylik,
<laughs>
Yok.
Ton sür ton olarak mı düşündün?
canlılık versin dedim. Evet.
Yok, ton sür ton da değil. Yani ton sür ton gerçekten kahve tonlarını devamlılığı. O bej, taş renk.
Ha, bu familyanın aynısı değil, bu başka kardeşi.
Taş renk o, evet.
Uya kardeşi.
Yani olmaz, evet. Yani sevgililerinizden ayrılmışsınız, efkarlısınız. Tiyatroda ne yapıyorsunuz? <laughs>
İşte moral olsun diye bizim için onlar hiçbir şey. Çünkü eskide kaldı.
Onlar sıfır.
Evet, bize hata yapan insanlar için üzülemeyiz.
Ne yaptılar size o kadar üzdüler?
Ya <chuckles> bizim kıymetimizi bilmediler.
Bilmiyorum.
Bu yeterli değil mi?
O kadar. Tabii ki.
Evet, o kadar.
O kadar da yetiyor zaten.
Elbiseyi tek başına çok beğendim. Özetliyorum. Çok temiz buldum. Çok spor. Omuzlarını çok güzel gösterdi. Üstünde farklı bir ceket olsaydı, çantan farklı olsaydı bu kombin benim için neredeyse 5'ti. Ama 2 tane benim için önemli eksik var. O yüzden 3.
Teşekkür ederim.
Bu renk sana çok yakışmış. Ten rengine, saçına, evet, çok yakıştırdım.
Ya.
Saçını, makyajını çok beğendim. Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Nur'a katılıyorum. Ceket biraz bence de fazlaydı. Ceketsiz bence çok daha güzel duruyor. Çizmelerine çok beğendim. Bir yan dönsene, merak ettim topunu. Çok güzel, çok güzel bir çizme. Çantanı ben beğendim doğrusu. Yani aynı renk olmak zorunda değil. Hani ben kendimde de mesela onu şey yapıyorum. Kendi kıyafetlerimde de kombinlerimde de çantanın illa aynı renk olmamasına şaşırmıyorum yani. Ben çok beğendim. Çok yakışmış sana. Çok zarif gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Çok mu mutlusun Meryem?
Aslında mutluyum.
Aslında o zaman güzel bir şarkı söyle.
Hadi kalk gidelim hemen şu anda, kapa telefonunu bulamasın arayanlar. Açarız radyoyu, yol nereye biz oraya. İyi gelmez mi hiç?
Deniz havası bir göz oda bulup sokarız başımızı bir de.
Koyarız iki kadeh,
Evet.
Kafa nereye biz oraya.
kafa nereye biz oraya. Kafa nereye biz oraya.
Sıla'nın muhteşem güzel
Biraz dinleyemem ben.
Evet.
parçalarından biri. Çok güzel. Çok güzel. Ben de çok severim bu şarkıyı.
Konsepte uygun şarkı bu arada. Kafa nerede biz oraya.
Kapan evet.
Aynen öyle. Ben de sana bir uygun da puan vereceğim. Arkadaşlar zaten yeterince kadar konuştu, söyledi.
Zaten depresyondayız, üstümüze gelmeyin.
İyi geldin bugün.
Teşekkür ederim. <chuckles>
14.7 ile günü tamamlıyorsun. Seni yerine alabiliriz.
Teşekkür ederim.
Güle güle Meryem.
Gayet keyfi yerinde, eğlenceli, özgüveni yüksek bir kadın olarak geldin.
Evet.
Acaba nereye gidiyorsun böyle?
Evet. Ben Londra'ya gittim. Buse oradaymış. <chuckles>
Ha, Buse'yle, evet.
Ben
Tek başıma gezmeye gittim böyle kafa dağıtmak için ama orada bir beyefendiyle tanıştım.
Kader.
O çok böyle hoşuma gitti. Benimle tanışmak istediğini söyledi. Çok kibardı. Onunla akşam bir yemeğe çıkıyoruz.
4 bence.
Seni ikna edebildi yani.
İkna oldum. Türkiye'dekiler beni ikna edemiyorlar. <chuckles>
Beyefendi yabancı damat adayı mı?
İnşallah.
Peki. Evet Su.
Çok şaşırttın beni gerçekten. Şaşırdım.
İyi konuda mı kötü konuda mı merak ettim.
Beğendin yani.
Ya tabii ki yani şu anda Ayşegül yerine başka biri varmış gibi değil mi sizce de? Değil mi? Öyle.
Yani ben de Ayşegül'ü
Sibel.
Çantası hariç.
iyi görünce çok mutlu oluyorum. İyi puan vereceğim diye. Çünkü gerçekten uğraştığını bildiğim için üzülüyorum düşük vermeye. Bugün çok beğendim. Saçını çok beğendim. Makyajı, parçalarını. Bana göre tabii ki gene biraz hani deri desenlerinde farklılıklar olduğu için fazla. Ama bu onun tarzı ve kendi tarzında en iyi hallerinden biri.
Teşekkür ederim.
Bugün seni gerçekten beğendim. Gerçekten beğendim. Sadece arkadaşlarımın dediği gibi, Sibel'in dediği gibi o parçaların dokuları beni rahatsız etti. Onun haricinde iyi gözüküyorsun.
Puanları alalım.
Hepinize teşekkür ederim.
4'le seni jürinin karşısına yolluyorum.
Ay yine geldim buraya. <chuckles>
Hoş geldin.
Pardon. Alo?
ARADIĞINIZ AYŞEGÜL'E şu anda ulaşılamıyor.
Ayşegül.
<chuckles>
Niye gelmedin bugün yarışmaya?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor dedim ama telefonu kapattım direkt.
Yani hasta değilsin. Neredesin? Bir kadın geldi, ikiz mi? İkiz var mı senin acaba?
Yok, benden bir tane daha yok.
Bir tane daha yok.
Yok.
Ha, anladım. İşte Ayşegül. Sen misin yani?
Evet, benim. Görmek istediğiniz gibi geldim diye düşünüyorum.
O zaman Ayşegül al sana.
Ay gerçekten. Ay çok mutlu oldum şu an.
Hangi şarkıyla kutlayalım?
İnanmıyorum. Ay bilmiyorum şu an düşünemem onu.
Ay senin için bir zafer yürüyüşü sayılır bu.
<chuckles> Bu benim için şampiyonluk şarkısı yok mu?
Tabii bence bir zafer yürüyüşü yap.
Şey, UEFA şampiyonluk şarkısı var ya, orada bir tur atmak istiyorum.
Bir zafer şarkı olsun. Yakışır.
Ya çok teşekkür ederim.
Sonunda geldin ihalet ya.
Hepinize teşekkür ederim. Ay beni çok mutlu ettiniz.
Teşekkür
Çok mutlu oldum.
Ayşegül.
ediyoruz.
Evet,
Çok beğendim.
Ayşegül.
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 Sevgili izleyicilerimiz görüyorsunuz başardık. <laughs> Azmettik ve başardık.
Ama gerçekten Ayşegül çok güzel gözüküyorsun.
Onu da gördüm.
Gerçekten.
Ve dinlediğin için de gerçekten teşekkür ediyoruz sana.
Evrem yaşadın. Evrem, evrem. Yani onu istedim.
Podyuma düşen yıldırım Ayşegül.
Evet.
Üf üf. <laughs> Çok mutluyum şu an.
19 puanla seni yerine uğurluyoruz alkışlarla.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.